Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün 4 Ocak 2022. Az önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşların 14 Şubat 2022 maaş bordrolarını sizlere sunmuştuk. Şimdi de Sağlık Bakanlığı'nın 14 Şubat maaş bordrosunu sizlere sunacağız. Bütün kurumların peyderpey birazdan video olarak sizlere sunacağız. 14 Şubat maaş bordrolarını kaçırmayın. Bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Çağlar Durmaz'a da tekrardan teşekkür ediyoruz. Sağlık Bakanlığı Şubat 14 maaş bordrosudur. 22 gün işe giden ve yol ücreti günlük 8 TL olacak şekilde ayarlanmıştır. Gece zammı, meslek risk tazminatı ve mesai vesaire bu hesaptan hariçtir arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı günlük brüt 201 lira 66 kuruş, yemek 19 lira 16 kuruş, yol yardım 11 lira 20 kuruş, hizmet primi 812 lira 69 kuruş, sosyal yardım 627 lira 14 kuruş. Gelirler fiili çalışma gün sayısı 31, brüt 6251 lira 46 kuruş, yemek fiili çalışma 22 gün 421 lira 52 kuruş, yol yardımı 22 günden 246 lira 40 kuruş, hizmet primi %13'ten 812 lira 69 kuruş, sosyal yardım 627 lira 14 kuruş, hizmet zammı yol 7 arkadaşlar. Toplam brüt 8145 lira 99 kuruş, aylık vergi matrahı 6942 lira 65 kuruş. Vergi oranı %15 vergi diliminden hesaplanmıştır. Gelir vergisi 403 lira 39 kuruş, damga vergisi 25 lira 52 kuruş. Sigorta payı 1140 lira 44 kuruş, işsizlik sigortası %1'den işçinin ödediği 81 lira 46 kuruş. BES varsa 244 lira 38 kuruş kesiliyor. Aidat 201 lira 66 kuruş. Net ödenen 6513 lira 74 kuruş. Besiniz varsa 6269 lira 36 kuruş alacaksınız. 14 Şubat 2022 maaş bordrosudur bu. Tekrar söyleyelim. Gece zammı, meslek risk tazminatı, mesai vesaire hariç arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Türkiye'nin en büyük ve en iyi YouTube kanalındasınız. Kamu İşleri adına abone olup bildirim zilini açmanız size büyük fayda sağlar arkadaşlar. Bir sonraki kurumda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.